Herkese merhaba. Türkiye'ye yolculuk yapmak isteyenler için bazı sınırlamalar var. Nakit sınırı 10.000 euroyu geçmemeli. Eğer 10.000 euroyu geçecek bir para yanınızda varsa bunu gümrüğe beyan etmeniz gerekiyor. Tabii bu beyanı yapacaksanız eğer bu paranın bankadan çekilmiş olması size için faydalı olacaktır. Çünkü paranın kaynağını gösterebilmek önemlidir. Altın için ise 430 euro kadar bir sınır bulunuyor. Eğer 430 euroyu geçen bir altın varsa yanınızda ve bunu beyan etmezseniz KDV ve gümrük vergisi ödemek zorunda bırakılabilirsiniz. Eğer bunu ödemezseniz ilgili altına o an için el koyabilirler. Fakat yanınızda 430 euroyu geçen altın tabii ki götürebilirsiniz. Ancak bunu beyan etmeniz gerekiyor. Bunu bir şekilde fotoğraflarını çıktı alıp gramajlarını yazıp gümrüğe beyan ediyorsunuz ve gümrükten bu altınları geçirip tekrar aynı altınlarla geri dönebiliyorsunuz. Bunlara dikkat edelim. Peki karayoluyla gidenler için tabii ki bu sınırlar karayoluyla gidenler için de geçerlidir. Ancak bir de karayoluyla gidenler ilgili geçtikleri ülkelerdeki gümrük sınırlarına da dikkat etmelerin gerekiyor. Özellikle kalabalık aile gidenler, mesela 5 kişilik bir aile düşünelim. Bu kişiler 50.000 euro götürebilirler fakat her birinde 10.000 euro olması gerekiyor. Eğer bir kişide 50.000 euro bulunuyorsa, diğer 4 kişide herhangi bir para bulunmuyorsa orada bunu izah edemezsiniz. Hani diyemezsiniz ki biz 5 kişiyiz, bu kadar hakkımız var. Bu noktada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Uçak yolculuğunda da bu şekilde. Eğer siz 2 kişiyseniz bir kişi 20.000 euroyu taşıyamaz. 10.000 10.000 bunu paylaşması gerekiyor. Karayoluyla gittiniz Türkiye'ye ve aracınızı orada bırakmak istiyorsunuz. Bu durumda 2 yıl kadar aracı ülkede bulundurma hakkınız var. Ancak bunun bazı şartları var. Mesela siz aracı bırakıp Almanya'ya geri dönüyorsanız bu durumda taahhütname vermeniz gerekiyor. Bu taahhütnameyi gümrük müdürlüklerinden verebilirsiniz veya E-Devlet üzerinden de bu taahhütnameyi gerçekleştirebilirsiniz. Peki Türkiye'desiniz, aracı sizden başka kimler kullanabilir? Aracı eğer siz yanınızdaysanız alt ve üst soyunuz ve eşiniz kullanabilir. Ancak siz orada yokken, yani siz Almanya'dayken aracınızı herhangi bir kişiye kullanım amacıyla veremezsiniz. Eğer verirseniz bir takım cezalarla karşılaşabilirsiniz. Eğer aracınızı taahhütname vermeden Türkiye'de bırakır buralara gelirseniz yine aracınızın değeri oranında bir takım cezalarla karşılaşabilirsiniz. Tabi bu cezalarla karşılaştığınızda gümrükte hemen bunları ödemek zorunda değilsiniz. İtirazda bulunabilirsiniz. Hatta itirazda bulunmanız Bir noktada bunun indirilmesine de sebebiyet verir. Çünkü kanunda ve yönetmeliklerde ilgili memurlara belli başlı indirimler yapabilme noktasında takdir hakkı verilmiştir. Bu takdir haklarını sizin için kullanabilirler ve ciddi oranda indirimler de alabilirsiniz. Bu şekilde bunlara dikkat ederek yolculuk yaparsanız tatiliniz sizin için çekilmez halde geçmez. Bir şekilde güzel bir tatil geçirmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer bu konuyla ilgili soru ve sorunlarınız varsa ya da video çekmek istediğimiz konular varsa yorum bölümünde bunları iletebilirsiniz. Ayrıca videolarımızı faydalı buluyorsanız arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir şekilde kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerden gelen olumlu tepkileri gördükçe yeni videolarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın, mutlu kalın.